Hani bir 10 dakika çıkar mıyız? Tamam 10 dakikaya çıkarız. Aynen. Aynen. Pasta alacağız işte. Tamam.
Ya bu ne? Bir başka bir yere çıkıyor burası. Çıkalım mı? Oğlum bir şey bağırıyor ha.
Beyler, beyler.
Bir şey bağırıyor.
Benim gitmem lazım.
Tamam gel gel. 2 dakika gel şu yukarı çıkalım hadi gel. Hızlı hızlı.
Kaydedelim mi? Yukarı mı çıkıyoruz? Ben aşağı inmedim ki amına.
Ananı avradını sikeyim.
Ben yukarı çıkıyorum hadi.
Kanka.
Evet.
Gördünüz mü?
Kanka ben yukarı çıktım ya.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Oğlum.
Ananı sikeyim geliyor.
Beyler yardım edin, dışarıda adamlar var.
Kanka aşağı atladım ben. Aşağı indim.
Gerizekalı. Dışarıda adamlar var, beni öldürüyorlar.
Ne o?
Öldüm gerizekalılar.
Ya sen dışarıda mı öldün bir daha amına koyayım? Ya bizim anamızı siktiler orada İbo.
Canım hiç yok, canım hiç yok.
Kaçtım ben, kaçtım amına koyayım. Ne dışarıda zombiler vurmuş amına koyayım.
Oğlum öleceğim ya.
Kanka biz buraya bir ev yapalım, kaydedelim abi. Ya sen nasıl söylüyorsun kanka ya? Oğlum ne uzun merdivenmiş anasını sikeyim ya Ahmet ha. Amına koyayım İbo'nun bağırışma sesleri geliyor ama. <laughs>